Futbol severlerin yakından takip ettikleri Manchester City hakkında şaşırtıcı bilgiler. Hazırsanız başlıyoruz. Manchester City gerçekten çok uzun zaman önce kuruldu. Manchester City İngiltere'de kurulan ilk takımlardan biriydi. bin sekiz yüz seksende oynamaya başladılar ve o zamandan beri ülkenin önde gelen takımlarından biri oldular. Manchester City onların ilk adı değildi. İlk kurulduğunda isimleri, West Girton Saint Marks iken profesyonel olduklarında Ardwick F C olarak değiştiler. Adlarını bugün bildiğimiz isimle değiştirmeleri birkaç yıl daha sürdü. Kulüp kötü davranışları durdurmak için kuruldu. Manchester City, genç erkeklerin çetelerin dışında kendilerine ait hissedebilecekleri bir şeyler olması için kuruldu. Manchester City'nin kalecisinin boynu kırılmıştı. bin dokuz yüz elli altı yılında kupa finalinde Birmingham'a karşı zor bir maça çıktılar ama Manchester City başardı. Maçı üç bir kazandılar ancak maçın ardından kalecileri Bert Trautmann'ın Birmingham'lı bir oyuncuyla çarpışarak boynunu kırdığını ve oynamaya devam ettiğini öğrendiler. Çözümü para harcamakta buldular. Manchester City her zaman performansının zirvesinde olamadı ve uzun süre küme düşmemek için mücadele etti. Ancak çözümleri basitti, para harcayın. iki bin dokuzda kulüp büyük miktarda para harcadı ve çok geçmeden yeniden büyük liglerde yer aldılar. Rozetleri geçmişlerini temsil ediyor. Altın gemili Manchester City rozeti, kulübün Manchester'la olan bağlantısını simgeliyor. Şehir, bir zamanlar dünya çapında ticaret açısından çok önemliydi ve armalarındaki küçük gemi, oyunculara ve taraftarlara şehrin tarihini ve kulübün nereden geldiğini hatırlatıyor. Manchester United önde. Her ne kadar Manchester City galibiyet serisine sahip olsa da, Manchester United tarihi boyunca daha fazla derbi maçı kazandı. City ilk kadın takımlarından biriydi ve kadın takımı ilk gümüş madalyasını bin dokuz yüz doksan sekizde kazandı. İlk sahalarında soyunma odası yoktu. Bu yüzden oyuncular yakınlardaki bir barda üstlerini değiştiriyordu. Etihad Stadyumu gerçek adı değil. Parayı veren düdüğü çalar. Stadın gerçek adı Manchester City Stadyumu'dur. Rekor kıran puanlar. Manchester City, iki bin on yedi iki bin on sekiz Premier Lig sezonunda tek sezonda en çok puan kazanma rekorunu kırarak toplamda yüz puan gibi etkileyici bir rakama ulaştı. Üçlü galibiyet sezonu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Manchester City, Premier Lig, F A Cup ve Lig Kupası'nı kazanarak yerli üçlemeyi başaran ilk İngiliz erkek takımı oldu. Kulübün marşı olarak Mavi Ay şarkısı kabul edilir. Taraftarlar her maçta bu ikonik melodiyi söylerler. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda UEFA şampiyonu olan Manchester City tüm dünya çapında taraftarlara sahip. Futbolun son yıllarda parlayan yıldızı Manchester City hakkında sizler için derlediğimiz ilginç bilgiler bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.